İyi günler arkadaşlar. Burada Inwers marka otuz dört yüz kırk dört modelli bir aç kapamamız var. Artı e, bagaj açma modülümüz de var içinde dahil olan. Bunu tanıtacağım. Ve e, montajını yaptım ama bağlantı şekillerini size açık bir şekilde göstereceğim. E, içinden çıkanlar iki kumandamız var. Pilleriyle beraber, yani içine hazır şekilde. İki tane broşür, biri kullanma kılavuzu, bir garanti belgesi. Yani bir de şurada bir cihazımız. Şimdi bizim bu videoyu çekme amacım, bağlantıları yaptığım halde doğru bir sonuç elde edemedim. Sonucum doğru, ilerlemem de doğru ama yalnız bir yerde bir ufak bir bağlantıyı yapmamışım. Onun için bir gün boyunca uğraştım. Ama onun sonucunda da mutlu sona vardım. Çözdüm de yani. Onu size paylaşmak istedim. Öncelikle makinamız bu. Cihazımız on pinli bir cihaz. Ee, bu cihazda sarı, siyah, mavi, kırmızı. Bunun üçünü on iki volt sabit on iki volt veren e, ucumuzdan alıyoruz. Sigortamız da burada zaten. Sonrasında eksi ucumuzdan eksi ucumuzu bu üç kabloyu birleştirip eksi ucumuzdan, yani arabanın herhangi bir şasisinden, herhangi bir yerinden alabiliriz. Daha öncesinde vardı. Ben alma gereği duymadım. Ee, sonra sinyal, iki tane sinyal kablolarımız var. Ondan sonra önemli olan da iki tane aç kapa motor uçlarımız var. Yani motor uçları dediğimde kumandaya bastığımızda açıp kapatmaya yarayan iki uç. Bunun bağlantıları da şu, bu gri, gri eksiye gitti. Yeşil eksiye gitti. Siyah da eksiye gitti. Ee, benim cihazım açması artı uçla tetikleme yapıyor. Kapaması eksi uçla tetikleme yapıyor. İkisi de artı uç değil. Bunu öğrendim bugün. Onun için bu videoyu çekme gereği duydum. Şu sarı olan açma, ee, şu kahverengi de kapama.
Yeşil boş bırakıyordum ben. Bağlamıyordum. Kapamayı yapmıyordu. Yeşili eksiye bağlayınca eksi uçtan tetikleme yaptım ve kapamayı yaptı. Bunu hiç bağlamıyordum. Çünkü bu e, şablonda, resimde bağlanmıyordu. Griyi de kesip bağlamadığımızı gösteriyordu şablonda. Şablonu uyarak yaparsam olmadı. Ama ben kendi yöntemlerimle bunu çözdüm. Sonra bu pembe e, cam modül, yani camı otomatik kaldırma. Bunun için de cam modülü almanız gerekiyor. Bende yok ama ilerleyen zamanlarda alıp bunun videosunu da çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Artı bagaj açma e, kablosunu da bugün uygulamasını yapacağım. Videoyu da ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Ee, başka da herhangi bir sorunumuz var mı? Yok. Her şeyi söyledik. Şu üç kabloyu birbirine artıya bağlıyoruz. Sadece eksimizi de eksimizi de şöyle alıyoruz. Üçünü bir. Gri, siyah, yeşil. Yeşili almadığımız zaman kapamayı hiçbir türlü yapamamıştım. Yeşille bağlayınca sorunumuzu çözdük. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler dilerim.